Kağıthane Belediyesi olarak her zaman yanınızdayız. Gerek eğitimde, gerek sporda, gerek sağlıkta, gerek kültür sanatta her zaman yanınızdayız. Yaz spor okullarında eğlendik mi? Yeni şeyler öğrendik mi? Hocalarımızdan memnun muyduk? Tebrik ediyoruz sizleri. Maşallah, aferin diyoruz sizlere. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz, antrenörlerimize teşekkür ediyoruz.
Bu organizasyonlarda bu eğitimi veren belediye başkanımıza ve ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.